Genç kardeşlerim okullarında birinci olacaklar. En iyi liseleri kazanacaklar. En iyi üniversiteleri kazanacaklar. Buraları birincilikle bitirecekler. Tabi bu da yeterli değil. Yüksek lisans yapacaklar, doktora yapacaklar ve en az bir yabancı dil öğrenecekler. Şimdi şuradaki muhterem kardeşimin elinde bir telefon var. İşte iPhone diye tabir ettiğimiz bir telefon. Bu telefonun arkadaşlar marka değeri bir trilyon dolar. Türkiye'nin birkaç katı büyüklüğünde. Yani bir ülkenin sadece bir firması bizim ülkemizden maalesef maddi anlamda bahsediyorum. Gayri safi milli hasıla anlamında bahsediyorum. Daha değerli. İçerisindeki bir tane uygulama, Facebook uygulaması veya Twitter uygulaması veya WhatsApp uygulaması milyar dolarlarla ifade ediliyor arkadaşlar. Neden biz bu uygulamaları yapmayalım? Bu Amerika'nın malı. Yapan işte Steve Jobs diye bir adam. İşte İran kökenli, oradan göç etmiş. Aynısı Samsung var. Kore'nin malı. Güney Kore'nin malı. E düne kadar Güney Kore kendi kavgasını veremeyip, kendi savaşını veremeyip ellili yıllarda bizden destek alan bu ülke, bir ülke. Bugün geldiği noktaya bakın. Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında darmadağın olmuş Almanya'ya bakın. Nasıl toparlandığına bakın. Japonya'ya bakın. Teknolojide dünya devi haline gelmiş bir Japonya var. Niye Türkiye bunları yapamasın? Niye bu kalkınma hamlelerini